Выглядит вообще вот так.
Rusya'nın Ukrayna'daki askeri harekatı yirmi dokuzuncu gününde devam ederken NATO Liderler Zirvesi Brüksel'de toplandı. NATO'nun zirve için seçtiği tarih ise dikkat çekti. Bundan yirmi üç yıl önce yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda A B D'nin başını çektiği NATO güçleri Yugoslavya'yı parçalama harekatına başlamıştı. NATO uçaklarının yetmiş sekiz gün süren bombardımanında aralarında seksen dokuz çocuğun da olduğu iki bini sivil olmak üzere dört bin kişi yaşamını yitirmişti. Belçika'nın başkenti Brüksel'de yapılan zirveden sonra yayınlanan ortak bildiride NATO, Rusya'nın sivillere saldırısını güçlü bir biçimde kınadığını duyururken Rusya'nın saldırısı küresel güvenliği tehdit ediyor denildi. Ortak bildiride Çin'e ilişkinse Çin Rusya'ya ekonomik ya da askeri destekte bulunmamalı, Pekin barışçıl çözüm için diplomatik nüfuzunu kullanmalı denildi. Belarus içinse bir suç ortağı olarak işgale destek vermeyi bırakmaya çağırıyoruz ifadesi kullanıldı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg zirvenin ardından yaptığı açıklamada ittifakın doğu kanadında askeri varlığını güçlendirme kararı aldıklarını açıkladı. Ukrayna'ya kimyasal, biyolojik ve nükleer tehditlerden koruma amacıyla ekipman sağlayacaklarını duyurdu. Stoltenberg ittifakın doğu kanadına dört muharebe gücü daha konuşlandıracaklarını, karada asker sayısını, denizde uçak gemisi gruplarını ve havada savaş jetlerini artıracaklarını söyledi.
Um, and again, this is fundamental.
A B D Başkanı Joe Biden ise zirve sonrası yaptığı açıklamada NATO'nun Slovakya, Romanya, Bulgaristan ve Macaristan'da yeni muharebe güçleri kurulması konusunda anlaştığını belirtti.
And with more on the way.
Zirveye katılan A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir araya geldi. Macron'la Erdoğan'ın basına kapalı görüşmesi elli üç dakika sürdü. Erdoğan zirve kapsamında İtalya Başbakanı Mario Draghi ve Estonya Başbakanı Kaja Kallas'la da görüştü. A B D yönetimi de Rusya'ya karşı yeni yaptırımlarını açıkladı. A B D Hazine Bakanlığı Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'nın üç yüz yirmi sekiz üyesini, Rus savunma şirketlerini, Rusya'nın en büyük finansal kuruluşu olan Sberbank'ın C E O'sunu yaptırım listesine aldı. İngiltere'de Sberbank, Alfa, Gazprom ve Tinkoff bankalarının başkanları dahil olmak üzere elli dokuz Rus vatandaşına yaptırım uyguladı.
Ошеломлены, потому что над этим описанием.
Öte yandan Uluslararası Çalışma Örgütü I L O, Rusya'daki faaliyetlerinin sonlandırılması yönünde bir tasarıyı onayladı. Buna göre I L O yönetimi Rusya'ya insani yardım dışında teknik ortak destek faaliyetlerini durdurma kararı aldı.
To discuss the impact of the COVID.
Brüksel'de NATO zirvesinin yanı sıra A B zirvesi ve G yedi zirvesi de gerçekleşirken Rusya'da Devlet Başkanı Vladimir Putin Güvenlik Konseyi'ni topladı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, batılı ülkelerin Birleşmiş Milletler'de insani konuları siyasallaştırıp bunlara Rusya karşıtı nitelik kazandırmak için var gücüyle çalıştığını söyledi. Rusya, A B D Başkanı Joe Biden'ın oğlunun vakfının A B D'nin Ukrayna'daki askeri biyolojik faaliyetlerinin finansmanıyla bağlantılı olduğunu açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı A B D Büyükelçiliğine sınır dışı edilecek diplomatların listesini içeren bir nota verdi. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya'nın A B D'li diplomatları sınır dışı etmeyi bırakması için A B D'nin Rus diplomatları sınır dışı etme eylemlerini durdurması gerektiğini söyledi.
Into eastern Ukraine.
Who told you that?